Arkadaşlar merhaba, yine sizlerle birlikteyiz. Bugün farklı bir konuya değinmek istiyorum. Araç neden geç çalışır ve bunun nedenlerinden bahsedeceğim. Belki sanayiye gittiğiniz zaman size ustalar bu aracın 30.000 TL'lik masrafı var, acil olarak motor yapılması gerekiyor, göreceksin birkaç ay sonra bu araç çalışmayacak gibi şeyler söyleyebilir. Ama burada dikkat etmemiz gereken husus şu: bütün kontrolleri yaptık ve araç yine marş süresini uzatıyor. Ne yaptık? Diyelim avans ayarına baktık. Her şey normal, güzel, yerinde. Sonra ısı sensörünü kontrol ettik. Bu tabii ki daha çok yeni nesil araçlarla alakalı. Benzinli araçlarda benzin regülatörünü kontrol ettik ama herhangi bir sorun yok. Marş motorunda şöyle bir sorun oluştu bende. Sabah marşa bastığım zaman, burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Araç tık diye çalışıyor ama motor ısındıktan sonra siz ne yapıyorsunuz? Motoru stop ediyorsunuz ve aradan 4 dakika 5 dakika geçtikten sonra tekrar aracı çalıştırmak istiyorsunuz. Bu sefer aracın marş alma süresi uzuyor. Ama bunu benim başıma şöyle bir şey de gelmişti. Motor sıcakken kontağı kapattığım zaman, kontağı kapatıyorum. 1 dakika içinde marşa basarsam araç çalışıyordu. Çok ilginç bir şey. Sonra her şeyi eledim. Ben zaten marş motorunu düşünüyordum. Marş motorunu yaptırmaya karar verdim. Marş motorunu kendim söktüm. Zaten kanalda da bununla alakalı bir video var. Marş motorunu söktükten sonra marş motoruna baktık. Kolektörün etrafında zaten kömürler var. Kömürler aşınmamış ama kömürlerde yanık izleri var. Bu öyle normal fiziksel bir iz değil aslında. Yani fiziksel olarak böyle kömür erimiyor. Ama ne oluyor? O iletkenlik özelliğini kaybediyor. Bu sefer marş motoru, örnek veriyorum, motor sıcakken 3000 devirde dönmesi gereken yerde ne oluyor? 2000 devire kadar düşüyor. Böyle bir sorun meydana geliyor ve araç geç çalışmaya başlıyor. Sorun tamamen bununla alakalıydı. Eğer böyle bir sorunuz varsa marş motoru arızası olacağını sakın unutmayın. Özellikle motor sıcakken bunu yapar. Tabii farklı arızalarda kömür tamamen biterse ya da burçlar aşınırsa, farklı zamanlarda motor soğukken de böyle bir arıza meydana gelebilir. Bunu da sakın unutmayın. Altını çizerek antiparantezle bunu sizlere söylüyorum. Ben toplamda ne maliyet yaptım? 150 TL'ye işçilik verdim. 150 TL işçilik, 150 TL'de parça parası tuttu. 300 TL'ye bu işi halletmiş oldum ve şu an araç tık diye çalışıyor. Gerçekten çok memnunum. Bu gibi olayların başınıza gelmemesi için ne yapmanız gerekiyor? Bir kere Diyelim akünüz boşaldı. Akü boşaldığı zaman marşa inatla, ısrarla basmayın arkadaşlar. Marş süresi uzadığı zaman oradaki kömürler de ısınıyor. Hatta bazı arkadaşlarımız şöyle yapıyor. Basıyor, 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 almıyor, duruyor. Yine tekrar basıyor. O durma esnasında aslında bir kez bastınız, en az bir 4-5 dakika, yani 2-3 dakika bekleyin, kömürler soğusun. Tabii ki en mantıklısı marşı uzatmamak. Immobilizer arızası olduğu zaman marş süresi uzayabilir, araç zaten çalışmayacaktır. Akü boşaldığı zaman ya da akünün o değerleri azaldığı zaman da böyle bir sorun başınıza gelecektir. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Bu videoları sosyal ağlarda da paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.